7. soru. Yandaki kağıt peçete rulosu kullanılarak yanında verilen dikdörtgen prizma şeklindeki kutunun üst yüzü kaplanacaktır. Rulonun ilk turunda 16 kök 2 cm uzunluğunda kağıt peçete elde edilmektedir. Rulodan her turda bir önceki turun kök 2 bölü 2 cm eksiği kadar uzunlukta kağıt peçete elde edilmektedir. Bu rulonun 5 tur döndürülmesiyle elde edilen kağıt peçetenin uzunluğu <clears throat> rulodaki toplam kağıt peçete uzunluğunun 1 bölü 16'sına eşittir. Buna göre bu rulonun tamamı ile şekilde verilen kaplardan en fazla kaç tanesinin üst yüzü kaplanır diye sormuş. Şimdi öncelikle ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Burada verilen ilk turdaki 16 kök 2 uzunluğunu bunu 2 ile genişletip şöyle yazmak istiyorum. 32 kök 2 bölü 2. Bunu yapmamın sebebi nedir? İkinci maddede verilen her turda bir önceki turun kök 2 bölü 2 eksiği demiş. Ben burada bir kolaylık olması için bu şekilde yazdım. Şimdi ilk turda 32 kök 2 bölü 2 kadar uzunlukta kağıt geldi. Bundan kök 2 bölü 2 çıkarırsak 31 kök 2 bölü 2 devam ettik. Üçüncü 30 kök 2 bölü 2. Dördüncü 29 kök 2 bölü 2. Beşinci 28 kök 2 bölü 2. Bunların hepsini topladığımda 5 turda toplam 150 kök 2 bölü 2 kadar uzunlukta kağıt peçete geldi. 152'ye bölersek 75 kök 2 santimetre. Soruda bana demiş ki kök 2 yaklaşık olarak 1,41'e eşittir. Aynı zamanda şunu da bilmekteyim. 5 tur döndürülmesiyle elde edilen kağıt peçetenin uzunluğu toplam kağıt peçetenin uzunluğunun 1 bölü 16'sına eşittir. O halde baştan toplamı bulmak için 16 ile 75 kök 2'yi çarptım. Buradan 1200 kök 2 geldi. Sonra kök 2'nin yaklaşık değerini yerine yazdım. 1,41 buradan 1692 santimetre olduğunu görüyorum yaklaşık olarak. Şimdi bu rulodaki peçetenin tamamının açıldığını şöyle düşünürsem. Şöyle diyelim tamamen açtık bu ruloyu. Uzun kenar 1692 santimetre gelecek. Kısa kenar 30 santimetre. Peki biz bunların sadece şu üst yüzeylerini kaplayacakmışız. Dikkat edersek şu uzunluk 10 santimetre, kısa kenar 4. O halde ben şöyle yerleştirebilirim. Buraya 30 santimetreymiş. 3 tane olacak şekilde bir 4 santimetreden 3 tane üst yüzey için kağıt parça çıkarabiliyorum. O halde 1692'nin içerisinde kaç tane 4 olduğunu bulmak için bu bölme işlemini yaptığımda 423 geldiğini görmekteyim. Her 4 santimetrede 1, 2, 3 tane kağıt elde ediyorum. Dolayısıyla bunu 3 ile çarptığımda da 1269. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği.